Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hayırlı günler. Sevgül'ün Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay bir tatlı yine yapacağım arkadaşlar. Hira tatlısı yapacağım. Malzemelerini söyleyeyim. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım bardak şeker, 2 yumurta, kabartma tozu, vanilya, 4 bardak un, 4 bardak, 3 bardak koydum arkadaşlar. 4 bardak dedim pardon. 3 bardak un. Tatlımızı bulamak için de irmik. Şimdi önce şerbetini yapacağız. Bu biliyorsunuz arkadaşlar. Şerbeti kaynamayan bir tatlı. Çok hafif. Tabi bu Ramazan ayında da çok hafif olur. Güzel olur iftardan sonra. Burada da 4 bardak şeker, 4 bardak suyumuz var. Suyumuzu ben sıcak yaptım. Çünkü tatlımız pişesiye kadar o soğuyacak. Şöyle önce şerbetini koyalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu eriteceğiz. Kıyıda duracak arkadaşlar. Şerbetimiz eridi arkadaşlar, bakın. Şimdi malzemesini, hamurunu yapalım. Şöyle bir bardak yoğurdumuzu dökelim. 200 milimlik arkadaşlar. Sıvı yağ. Şöyle yumurta. 2 yumurtamızı da koyalım. Bunları şöyle güzelce bir karıştırayım. Şekerimizi de döküyorum. Şöyle irmiğimizi arkadaşlar, vanilya, kabartma tozu, ondan sonra unumuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde dökelim. Bu ölçüyü siz arkadaşlar azaltabilirsiniz de. Yarımşar bardaktan da yapabilirsiniz.
Bu kalbura bastıya benziyor arkadaşlar. Ama tabi şerbeti kaynamıyor bunun. Çok daha hafif oluyor. İftardan sonra hafif bir tatlı çok güzel olur arkadaşlar. Benim unum bakın alma yetmedi. Şimdi tabi takviye yapacağım. 3 bardak unumuz yetmemişti arkadaşlar. Şöyle biraz daha 2 bardak koydum. Yanıma aldım. Tekrar ekleyeceğiz bakalım. Yoğurdum biraz suluydu benim arkadaşlar. Herhalde ondan. Tabi yumurtanın da büyüklüğü küçüklüğü fark ediyor. Şöyle bereketli bir tatlı arkadaşlar bu. Hemen çabucak olan bir tatlı. Ben bunu yoğurayım arkadaşlar. Birazcık daha isteyecek. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şöyle elimize yapışmayan bir hamur oldu bakın. Çok güzel. Şimdi bunları iri ceviz büyüklüğünde koparacağız. Şöyle tek elle olduğu için arkadaşlar burada göstermek istedim. Şöyle bıçağımızla iz yapıyoruz. Ondan sonra irmiğimize buluyoruz arkadaşlar. Şöyle tepsimizi de yağlamıştım. Bunların hepsini ben yapayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar hepsini şekillendirdim tatlımızın. Şimdi şöyle bıçağımızın ucuyla hafif bastıralım. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Hamurun içine isterseniz portakal kabuğu, limon kabuğu katabilirsiniz. Aromasını değiştirir tabi. Daha güzel olur. Bu sefer koymadım ben. Siz arzu ederseniz katabilirsiniz.
Hamurumdan tam bir dolusu, fırın tepsisi dolusu arkadaşlar şöyle tatlımız çıktı. Tabi herkesin dediğim gibi yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdunuzun sulu veya katı olmasına göre değişebilir arkadaşlar. Ben sonradan da bir bardak daha un eklemiştim. Fırınımızı ayarladım. Alt üst 180 derece. Önceden ısıtılmış fırınımıza tatlılarımızı koyalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız fırından çıktı. 30 dakikada kızardı benim tatlılar. Şöyle altı üstü çok güzel pişti. Çok da güzel kabardılar arkadaşlar. 5 dakika geçti. Şimdi şerbetimizi zaten önceden hazırlamıştık oda ısısında. Şekeri eridi. Şimdi şerbetini verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çok hafif arkadaşlar bu. Diğer tatlılara benzemez. Şerbeti kaynayan tatlılar tabi daha ağır oluyor arkadaşlar. Bunun şerbeti kaynamadığı için daha hafif. Ramazan ayına çok ora geçer yaptığımız için arkadaşlar. Hafif bir tatlı olduğu için Ramazan ayında da sütlü tatlılar, böyle hafif tatlılar çok iyi olur. Şerbetini döküyorum hepsini arkadaşlar. Bu şerbeti çekecek tabi. Şerbetli tatlılar bir gün sonra daha güzel çeker şerbetini arkadaşlar. Şöyle hepsini dökeyim. Çok da güzel kabardılar arkadaşlar. Şöyle. Üzerini bir tepsiyle kapatalım. Şerbetini çeksin. Kıvamını göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız 3 saat durdu. Bayağı şerbetini çekti arkadaşlar. Tabi bir gün dursa daha güzel çekecek. Hepsini çekecek. Hindistan cevizi ile sunum yaptım arkadaşlar ben. Şöyle bir de dokup içini görelim bakalım ne kadar çekmiş. Çok da güzel kabardılar arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Bakın. Alamadım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle. Çok güzel çekmiş. Tabi tadına bakamıyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse akşama iftardan sonra bakacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle tekrar yakından göstereyim. Muhteşem güzel kabardılar arkadaşlar. Sizler de deneyin. Çok hafif, çok pratik bir tatlı yine. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa destek olurlarsa çok sevinirim arkadaşlar. Oruçlarınız kabul, dualarınız makbul olsun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.